Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kargo açılımı yapacağız. Bu benim kargom geldiği an hemen atladım çekmek için de işte dayanamadım, açtım. Ama şimdi sizlerle açacağız. Ben böyle bir kulaklık sipariş etmiştim. Bu çeşitlerin arasında siyahı istemiştim. Bakalım. Işıklıymış. Önce şöyle bir şey çıktı. Katlanabilir bu arada. Sonra şu paketinden ayıralım. Tabii ki açabilirsek. Şöyle düz oluyor. İçinde böyle bir tane şey var. Kullanım kurulum talimatı var. Bu böyle ışıklı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ben tabii Kuromi delisi olduğu için üstüne Kuromi stickerlar da yapıştıracağım. Kutu açılımımız böyleydi arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.